Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on üç Eylül Cumartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber genel bir bist yüz değerlendirmesi yapmayı planlıyorum ve bir adet de pazartesi günü özellikle sert bir şekilde hareket edebileceğini düşündüğüm bir hisse senedi mevcut. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, katıla üye olabilirsiniz. Katıldaki premium paket e, özelliği ile günlük ve haftalık fırsat hisselerine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte erişebilir. Hedef, stop ve giriş bölgelerine erişebilirsiniz. Zaten katılda paylaştığımı bilenleriniz biliyor. E, üye olmayanlar varsa da bu hizmeti edinebilirler. Ayrıca Telegram kanalımıza gelerek de yine ücretsiz bir şekilde borsa ile alakalı haberlere veya içeriklere ulaşabilirler. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Evet, hemen konumuza dönelim. bist yüz endeksine baktığımızda on bin üç yüz yetmiş ikide yüzde sıfır virgül onluk bir düşüş ile nötr seviyede bir kapanış olduğunu ifade edebilirim. Genel olarak baktığımızda on bin üç yüz yetmiş ikideki kapanış mumu birazcık daha kararsızlık mumuna benzer bir formasyon var. Hatta kararsızlık mumu olarak da söyleyebiliriz. on bin dört yüz seksen desteği bu hafta itibariyle kırıldı ve kırılmasından ötürü de şu anki güncel destek kademesi on bin yüz sekiz olarak bizlerin karşısına çıkmakta. on bin yüz sekiz güncel destek, on bin dört yüz seksen güncel direnç kademesi olarak bizlerin karşısına çıkmakta. on bin dört yüz seksenin üzerinde on bin beş yüz seksen üç, on üzerinde on bin yedi yüz seksen dokuz, on üzerinde on bir bin kırk altı, on üzerinde ise on bir bin beş yüz yetmiş dört kısa vadeli pivot e, direnç seviyesi bulunmakta. E, iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesi ise on bin otuz sekiz olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Zaten geçenki videolarda yine endeksle alakalı işte bazı önemli konulara değindim. Ee, burada da şuna değinmek istiyorum. Pazartesi günü bizim için oldukça önemli. Özellikle borsa için oldukça önemli. Çünkü buradan çıkacak olan karar eğer borsayı pozitif ilgilendirebilecek bir karar ise borsa sert bir şekilde yükselebilir. E, buna ek olarak buradan çıkacak karar negatif olarak çıkması halinde borsayı sert bir şekilde aşağıya düşürecektir. Bunu da net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Fakat bu düşüşlerin sebebinin de yine bu pazartesi günkü belirsizliğin olduğunu da belirtmek istiyorum. Yani dolayısıyla bu düşüşteki payda o sebep de var. Yani hani on beş Eylül sebebi de var. Dolayısıyla birazcık daha bunu fiyatladığını ifade edebilirim. Fakat yine negatif bir haber gelmesi halinde elbette ki negatif yönde etkileyecektir. Bunu da böyle düşünmekteyim. Bunun yanı sıra pazartesi günü için hangi senaryo daha çok öne çıkıyor diye sorarsanız şu anda açıkçası hangi senaryoya bakarsak bakalım hemen hemen hepsi de mantıklı gelmekte. Fakat net bir şey, hani şunun ihtimal daha yüksek diyemiyoruz. Bunu diyebilen bir e, Ekonomi kanalı da yok. Diğer kanallar da bunu bu şekilde söylemiyor. Sadece ihtimalleri, işte olası senaryoları sıralıyorlar ve net bir şey söyleyemiyorlar. Çünkü her birinin ihtimali oldukça mantıklı geliyor. Dolayısıyla pazartesi günü bekleyip göreceğiz. Ben de pazartesi günü sert bir şekilde etkilenebileceğini düşündüğüm bir hisse buldum. elli gündür de zaten kanal hareketiyle devam etmekte. İsterseniz bu hissenin hemen bir analizine geçelim. Potansiyel olduğunu düşündüğüm hisse Aselsan. Şimdi Aselsan hissesi aslında bir dönemdir yükselişe devam ediyor. Hani ne zamandan beri devam ediyor diye soracak olursanız şöyle baktığımızda e, Ekim aylarından, Ekim-Kasım aylarından itibaren yükseliş trendiyle devam etmekte. E, sağlam bir şekilde. Burada birazcık bir konsolidasyon yapmış. E, iki bin yirmi beş Şubat aylarında, daha sonrasında tekrardan yukarı yönlü hareketleriyle devam etmiş ve şu anda üst konsolidasyonda olduğunu ifade etmek istiyorum. Yani sert bir şekilde gittiğini söyleyebilirim Aselsan'ın. Zaten savaş vardı, o vardı, bu vardı derken Aselsan'a bu durum yaradı zaten borsada. Şimdi baktığımızda yüz yetmiş bir yetmiş ile yüz seksen altı arasında bir kanal bulunmakta. Bakın bu kanal ne zamandan beri var diye sorarsanız şöyle baktığımızda yirmi dört Temmuz'dan itibaren olduğunu ifade etmek istiyorum. yirmi dört Temmuz'dan beri bu kanal oluşmuş, o zaman oluşmaya başlamış ve o zamandan beri de bu kanal aktif olarak işlev görmekte. Şimdi baktığımızda şöyle birazcık daha grafiği büyütmek istiyorum. Ee, yüz yetmiş üç doksanda yüzde bir virgül sıfır beşlik bir yükselişiyle kapanış yapmış. Bu noktalardan işleme dahil olunabilir, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Birazcık daha geri çekmesi halinde yine işleme dahil olabilirsiniz ama yüz yetmiş bir yetmiş oldukça önemli bir bölge. Ee, bunun aşağısında bir kapanış olması halinde işlemdeyseniz stop oluyorsunuz kesinlikle. İşlemde değilseniz de işleme girmiyorsunuz. Bakın bunu açıkça ifade etmek istiyorum. Alt taraf ile, yani direncin, daha doğrusu kanalın destek noktası ile diyelim biz buna. Kanalın destek noktası ile direnç arasında şöyle baktığımızda yüzde sekiz sekiz buçuğa varan bir e, fark olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla destekten dirence aktif olarak işlev gördüğü için yüzde sekiz sekiz buçuk civarlarında bir yükseliş elde edilebilir Aselsan hissesinde. Buna ek olarak buralardan işleme dahil oldunuz diyelim, stoplu bir şekilde işleme girdiniz ve bu sefer de yüz seksen altı direncini beklemek burada önemli rol oynamakta. Ana direnç olarak yüz seksen altı bizlerin karşısına çıkmakta ve yüz seksen altıdan e, çıkabilirsiniz, işlemden çıkabilirsiniz. Buranın üzerinde kapanması halinde ben burayı tam kapsamadım ve yüz seksen dokuz bölgeleri bulunmakta. yüz doksan yüz doksan birin üzerinde kapanış yapması halinde yeni bir kanal hareketine girmesi demek. Dolayısıyla bunun direnç noktası bulunmadığı için herhangi bir şekilde buraya doğru bir hedef veremiyorum, bir direnç söyleyemiyorum. Dolayısıyla şu anda karşımıza çıkan en yakın direnç noktası yüz seksen altı olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Ara dirençleri hesaba katmıyorum. Ara dirençleri isterseniz de yüz seksen ikide bir adet de ara direnç bulunmakta ama ana direncin yüz seksen altıda olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla pazartesi günü de yine bu kurultayda ne çıkarsa, yani kurultayda nasıl diyeyim, Pozitif bir şey çıkarsa çok sert bir şekilde yükselebilir. Bakın bunu söylüyorum. Ee, kurultayda negatif bir şey çıkması halinde çok sert bir şekilde düşebilir mi? Normalde düşmesi lazım. E, bist otuz hissesi. Normalde bist otuz grubunda. Fakat Aselsan biraz daha savunma sanayi olduğu için hani bu durumdan etkilenir mi o kadar onu bilemiyorum. Gerçi savaşlık bir durum yok ortada ama hani yine bir kaos maos çıkarsa Aselsan bu durumdan nasıl etkilenir bunu açıkçası bilemiyorum. Ama bist otuz hissesi olduğu için de güzel bir şekilde iniş çıkış yapabileceğini söyleyebilirim. Bakın bunu açıkça ifade etmek istiyorum. yüz yetmiş bir yetmişin aşağısında bir kapanış olması halinde ise bunu da belki merak edenleriniz olabilir. Bu sefer de nereye düşer diye soracak olursanız ilk başta yüz kırk dokuz desteğine çekilir. Daha sonrasında ise yüz otuz dokuz desteğine çekilme olabilir. O yüzden yüz yetmiş bir yetmiş oldukça önemli bir destek kademesi, destek seviyesi. Dolayısıyla burada stop kullanmak çok önemli bir rol oynayacaktır. Bunu da ifade etmek istiyorum ve Aselsan hissesinde güzel bir potansiyel olduğunu da düşünmekteyim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani kısa vadeli olarak söyleyebileceklerim bu kadar. Uzun vadeli, orta vadeli olarak herhangi bir şey söyleyemiyorum. Bankalar veya kurumlar hedef fiyat vermişlerse yani sadece onları size söyleyebilirim. Onları da zaten siz araştırıp bulabilirsiniz. Ee, şöyle grafik üzerinde baktığımızda herhangi bir direnç kademesi artık önünde yok. Yani şu söylediklerim haricinde bir direnç kademesi yok şu anda. Bunu da açıkça ifade etmek istiyorum. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza gelmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz katıla da üye olabilirsiniz. Anlatmış olduğum bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.